Merhaba arkadaşlar, Süre Yayınları 9. sınıf tematik deneme 2. ünitede karşınızdayım. Ben Akif Hoca. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Hocam kalemi seçmemişsin diyebilirsiniz. Hemen seçelim can dostlar. Seçtik ve bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla hangisini getireceğiz? Bugün için acemice yazıldığı düşünülen Nokta Nokta adlı eser dünya edebiyatı öykünün temellerini atan ve roman türüne de yakın olan bir eser. Neydi bu eser? Decameron adlı eserde değil mi? Yani kimindi? Boccaccio diye bir şahsiyetindi. Bu eserde serim, düğüm, çözüm bölümleri net olmamakla birlikte kişi, zaman, yer gibi unsurlar bulunmaktadır. Türk Edebiyatı'ndaki Nokta Nokta adlı eser de benzer özelliklerinin ötesinde olay akışının kesildiği ve çeşitli bilgilerin aktarıldığı ilk öykü kitabı yani Letaifi Rivayat adlı eser ve dolayısıyla cevap ne? Cevap Bursa, cevap B. Evet, tematik deneme ikinci ünitede ikinci sorudayız. Ve tabii bu parçada hikayenin yapı unsurları soruluyor. Hangisine yer verilmemiştir deniliyor. Halil Efendi Anadolu Kavağı'nda küçük bir memurdu. Halil Efendi ve nerede? Anadolu Kavağı'nda. Dolayısıyla hani mekan söz konusu oldu. Peki burada mekan yer olarak verilmiş, eledim efendim. Peki kişi var mı? Halil Efendi, tamam. Sonra ailecek düştükleri sıkıntılı duruma bir çare bulmak için ırgat pazarında çalışıyorsa bu bir olay. Dolayısıyla amacı biraz para kazanmak ve sıkıntılarını az da olsa gidermekti. Kendisi ve ailesi adına çeşitli taahhütlerde bulunmuştu. Bundan ailenin diğer bireylerin haberi yoktu ancak. Kendi imzasını verdiği senet hiç aklından çıkmıyordu. Eyvah! Bu taahhüt onu içten içe kemirip duruyordu. Bir anlatıcı var, yani üçüncü tekil anlatıcı var. Ama zaman olarak ne zamandır o belirtilmedi. O yüzden cevap D, cevap Ceyhan, cevap C. Evet, tematik deneme ikinci ünitede üçüncü sorudayız. Tematik deneme 1 tabii. Bu dizeler aşağıdaki verilen şiir türlerinin hangisinden alınmıştır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Bir tecrübesizi bilgilendirmek gerek, bir soyu devam ettirmek gerek, bir sözü söylemek gerek. Yoksa kimse onu bilmez ola diyor. Dolayısıyla söz olsun güzel olsun gibi şiir lirik değil. Neden? Çünkü duygu yönü ağır basan bir şiir değildi. Kavga dövüş yoktu. Epik değil, yani destansı değil. Ama bize dedi ki ne olur şöyle yap böyle yap gibi didaktik şiir o halde. Dramatik olsa tiyatro metninden alınır, pastoral olsa doğayı işler. Cevap ne? Ceyhan. Cevap C. Evet, tematik deneme 1 ve soru 4. Can dostlar ikinci ünitede bir hikayeden alınan bu parçadan hareket aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Peki. Muhatabın tavırlarında uzun bir dikkate hacet kalmaksızın aşikare görülen asabilik garabetleri vardı. Kim olduğunu bilmediğim bu ansızın gelen misafirin kapısını açık bulduğu bir tedavihaneden dışarıya fırlayarak bir kötü tesadüfle soluğu bizde almış olması ihtimali zihnimi kurcalamıştı.
Oda kapısıyla kendi aramdaki hattı, ricatimi temin eder bir vaziyet aldım. Küçük ihtiyar hiddetle karışık bir istihza ile beni süzerek siz geçen gün arsızın yuvarlaklığını ispat yolunda uzun arsızın değil evet <laughs> arzın yuvarlaklığını ispat yolunda uzun bir makale yazmışsınız dedi. Evet, öyküleyici ve betimleyici bir durum var. Neden? Çünkü hani biz burada uzun bir dikkat vesaire, ansızın gelen misafir falan betimleme. Dolayısıyla öykü olay konuştular nihayetinde. Bir konuşma varsa öykü de vardır. Olayın anlatımı da sade değil. Hayır, sade değildi. Yani hocam neden? Şimdi asabilik kelimesi hadi diyelim bu. Tamam, aşikare kelimesi. Sonra tedavi hane, hadi onu da bilirdik hocam. Tesadüf, hep Arapça kelimeler falan kullanılmış. Yani ricat. Sonra aramdaki hattı, sınırı yerine. Kahraman bakış açısıyla kaleme alınmıştır. Yani kahraman bakış açısı mı? Bakalım. Muhatabım, benim muhatabım dediğine göre ben dili kullanılmış. Ben dili kullanılıyorsa kahraman anlatıcı oluyordu. Anlatımda gözlem gücü var mıydı? Vardı. Yani betimlemeler varsa gözlem gücü var. Anlatıcının farklı duygu durumlarına yer verilmiş mi? Evet, verilmiş. Dolayısıyla cevap ne? Cevap Bursa. Cevap B. İşte bu. Evet, tematik deneme 1 ve soru 5. Numaralanmış cümlelerin hangisinde anı türüyle ilgili bir bilgi yanlışlığı vardır diyor. Bilim, sanat ve politika adamların yaşamlarını belgelerle anlatan bir tür mü? Gayet tabii hocam. Tarihsel gerçekliğin öğrenilmesine ve ortaya çıkmasına katkıda bulunan bir tür mü? Evet, 1920'ler, 30'lar. Bir yönüyle öğrenebilir miyim? Anıdan yola çıkarak evet. Olaylar güçlü bir gözlemle aktarılır mı? Evet. Birinci ağız olabilir mi? Evet. Çünkü işin içinde, olayların içinde gözlemlemiş, dolayısıyla anlatabilir. Kişisel düşünceler ve yorumlar anlatıma dahil edilmez. Dahil edilir ya. O şöyle hissetmiştir, böyle hissettim. Objektif olduğu doğru ama kişisel düşüncelerin dahil edilmemesiyle alakalı bir problem var. İçten bir anlatımla anlatının belleğinde iz bırakan olaylar işleniyor. Doğru. Dolayısıyla içtenlik varsa zaten kişisellik de vardır, değil mi? Cevap D, cevap Denizli. Cevap D. Tematik deneme 1 ve soru 6. Bu tabloda boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Tabloya bakıyorum, coşku ve heyecanı bildiren şiir, mensur şiir. Doğru. Hikaye demiş. Sonra hikayeleri destekleyen eski edebiyatımızda ne vardı? Yani klasik edebiyatta, eski edebiyat deme hocam lütfen diyebilirsin. Mesnevi. Şöyle bakıyorum, bir de yani yeni edebiyat açısından roman var. Sonra öğretici metinler itibariyle baktığım zaman ne vardı? Makale ve yani denemeler de mesela manzume değil. Manzumeler olay çevresinde geliştiği için yani manzumeyi alamam. Manzumenin ilk örneklerini hatta Tevfik Fikret ve Mehmet Akif Ersoy ortaya koymuştu. O zaman deneme, cevap ne? Ankara. Cevap Mesnevi ve deneme. A. Tematik deneme 1 ve soru 7. Aşağıdakilerden hangisi öğretici metinden alınmıştır diyor. Yani bilgi veren bir metinden alınmıştır. Dün Efendimiz'e buyurduğunuz gibi alay etmek için rahatsız etmemeye gelmemiştim. Aksırırken üstünüzü başınızı berbat ettiğim için özür dilemeye gelmiştim. Alay etmek benim ne haddime?
Bizler alay etmeye kalkarsak efendime söyleyeyim insanlara saygı kalır mı? Yani burada bir olay var. Dolayısıyla öğretici bir metin değil. Devam ediyoruz. Yalnız yaşamanın tek amacı vardır sanıyorum. O da daha başıboş ve daha rahat yaşamak. Fakat her zaman buna hangi yoldan varacağımızı pek bilmiyoruz. Çok kez insan dünya işlerini bıraktığını sanır, oysa ki bu işlerin yolunu değiştirmekten başka bir şey yapmamıştır diyor. Yani burada bir sohbet, bir deneme olabilir. Dolayısıyla bu bir öğretici metin olur. Yani bizi biraz düşündürdü değil mi can dostlar? Devam ediyorum. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur zaman içindeyken bir adamın bir tek kızı varmış. Kız çeşmeye suya gidince çeşmenin oradaki kurbağaya kıza "Aa kız sana yazık, vah kız sana yazık" dermiş. Dolayısıyla bu bir masal. Efendim Cabi Efendi 50 senedir her gün İstanbul'a seyahat ettiği halde henüz buraya gitmediğini düşündü. Acaba içi nasıldı? Kim yaptırmıştı? İçinde şimdi ne vardı? Yapıldığı zaman İstanbul'a lodos esmez miydi? Daha böyle birçok soru meşgul zihnine hücum etti diyor. Dolayısıyla burada da bir olay var, bir hikaye, öğretici metin olamaz. Her sabah rüyasız ve deliksiz uykumdan penceremin yanındaki yüksek ağacın yanında tünemiş akorozun çat çat diye kanat vurmasıyla uyanıyor. Onun keskin, saf, mesut ötüşlerini dinliyorum dedi. Yine bir olay var, bir hikaye var. Dolayısıyla cevap D, cevap Bursa. Cevap B. Tematik deneme 1 ve soru 8. Bu parçada sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Türk Edebiyatı'nın olay öyküsü türünün ilk örneklerini vermiştir. Kimdi bu? Ömer Seyfettin hocam, harikasın. Günlük konuşma dilinin canlılığıyla merak ögesi yüksek öyküler yazmıştır. Yazı diliyle konuşma dili farkını ortadan kaldırarak süsten uzak dille öykü yazmıştır. Öykülerinde kişisel deneyimlerini, tarihsel olayları ve halkın gelenek ve göreneklerini işlemiştir. Efendim tamamen Ömer Seyfettin sevgili arkadaşlar. Tabii kendi hayatından falaka mesela. Değil mi? Tarihten yola çıkarak da pembe incili kaftan falan forsa bunları alabiliriz. Cevap D, cevap Denizli, cevap D. Tematik deneme 1 ve soru 9 can dostlar. Numaralanmış cümlelerde cümlelerin hangisinde sunumla ilgili bir bilgi yanlışı vardır diyor. Güncel bir konu seçilerek hazırlık yapılabilir. Doğru. Kullanılacak malzemeler sunum yapacak kişi tarafından kontrol edilmeli. Kesinlikle bilgisayar çalışıyor mu falan, mikrofon çalışıyor mu? Sunum esnasında esprili, samimi bir dil kullanılmalıdır dedi. Burada çok samimi derken ne demek yani, elimizi birisinin koluna atmalı mıyız mesela? Konuşma esnasında ses tonuna, jest ve mimiklere özen göstermeli. Evet. Daha resmi bir duruş sergilemeli. Sunum sırasında kelimelerin doğru telaffuz edilmesine dikkat edilmeli. Diksiyon önemli. Yani dolayısıyla cevap D 3. Yani cevap Ceyhan, cevap C.
Evet sevgili arkadaşlar, tematik deneme 1 ve soru 10. Hangisinde bir bilgi yanlışı vardır diyor Sait Faik Abasıyanık'la ilgili olarak. Klasik öykü kalıplarını kırarak öyküye yer alan Selim Düğüm çözüm bölümlerine yer vermez. Doğru. Çünkü Kesit Durum öyküsünün önemli ismiydi. Hikayelerde insan sevgisini merkeze alarak kişileri psikolojik derinliğiyle vermeye çalışıyor. Her şey bir insanı sevmekle başlar diyordu sanatçı. Doğru. Çehov tarzı hikayecinin ilk önemli temsilcilerinden biri olmuştur. Doğru. Eserlerinde Anadolu'nun en ücra köşesinde yoksulları, işsiz güçsüzleri anlatır. Hayır. İstanbul öykücüsüdür canım arkadaşım. Evet, yoksulları, işsiz güçsüzleri anlattığı doğrudur ama yani Anadolu'nun ücra kasabalarıyla alakalı değildi. Günlük yaşamda yer alan sıradanlıkları şiirsel bir üslupla, dille, ayrıntılı bir biçimde ele alması doğru. Cevap D, cevap Denizli, cevap D. Tematik deneme 1 ve soru 11. Bu parçada numaralı sözcüklerden hangisinin anlamı ayraç içinde verilen uyuşmamaktadır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Gün içinde vücudumuzun bağışıklığı, direnci, efendim uyuşur, tamam. Zorluklara karşı büyük bir özveriyle, özveri fedakarlık demek, uyuşur, doğru, çalışır. Geceleri ise bağışıklık sistemi tıpkı dinlenmeye çekilen bir bahçıvan gibi enerji toplamak, biriktirmek, doğru. Efendim için biraz geri plana çekilir. Bu doğal döngü, döngü demek tekrar eden durum demek, doğru. Aslında bedenimizin kendini yenilemesine ve daha güçlü bir şekilde yeni güne hazırlanmasına yardımcı olur. Her şeyin sonunda doğanın bir düzeni, yani işleyişi, hali değil. Dolayısıyla sağlığımız için bizimle uyum içinde çalışmaya devam eder diyor ve cevap D, cevap Edirne, cevap E. Tematik deneme 1 ve soru 12. Aşağıdaki cümlenin hangisi bir yazım yanlışı vardır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Kuzeydoğu Avrupa'da insanlar gelir seviyesi oldukça yüksektir. Evet, Avrupa'da insanların gelir seviyesi yüksektir. Kesme işareti mis gibi kullanıldı ama sevgili arkadaşım burada bir ara yön var ve ara yönler bitişik yazılırdı. Yani bir kelimenin tabii ki hani özel isimden önce gelenler büyük yazılıyor doğru ama ara yönler bitişik yazılırdı canım arkadaşım. Burada böyle bir sıkıntı var. Köy merkezinde yapılan okulun açılışına kaymakam veya vali gibi durumlar büyük yazılırdı. Doğru ve misafirleri de gelecekmiş. D'da da doğru yazıldı. Gençler Zafer Meydanı'nda toplanıp halay çekeceklermiş. Tamam, meydan isimleri büyük yazılır, gelenek ayrılır. Milli Edebiyat dönemi dönem isimleri büyük yazılır ve gelenek ayrılır. Doğru. Bahar gelince Buğralar, yani arkadaşımız Buğra köyünde badem ağaçları gelinliğini giyiverir. Tamam. Sıkıntı yok. Cevap ne? Ankara. Cevap E. Aa, hocam ne oluyor? <laughs> Evet, E'yi en son söyleyince. Cevap Ankara arkadaşım. Tematik deneme 1 ve soru 13. Aşağıdakilerin hangisi bir noktalama yanlışlığı vardır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Sanatın insanın yaşamını estetik seviyeye çıkarma gibi bir görevi yok mu derken, canım arkadaşım burada sanatın görevi diye bir ad tamlaması var ve dolayısıyla ad tamlamalarında tamlayanla tamlayan arasına virgül girer mi? Hayır, girmez. Işık ışık gitti.
Dolayısıyla makale deneme öğretici, makale deneme eş görevli. Vallahi araya virgül girer, doğru. Sonra öğretici ve roman, öykü kurmaca olduğu için sınıflandırdı ve dolayısıyla doğru yapıldı. Yaşamın amacı şudur derken açıklama yapılacak. 2 nokta kondu, açıklama yapıldı. Tüm zaman zorluklarla bıkmadan mücadele etmek, tamam, bitti. Süper. Borç vermek de düşman kırmakla biter gibi. Dolayısıyla yüklem yok, 3 nokta kondu. Tırnak içerisinde tamam demiş atalarımız, süper. Bazı şairler Sezai Karakoç hariç demiş. Böyle açıklama yapmış, ara söz. Başına ve sonuna virgül getirebiliyorduk. Dilin yapısını bozmaya sanatın gayesi yapmış falan gibi. Dolayısıyla cevap ne? Cevap Ankara. Cevap A. Tematik deneme 1 ve soru 14. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşları ile devamlı kavga eden sorunlu bir genç varmış. Babası bir gün ona ders vermek istemiş. Ona çivilerle dolu bir torba ve boş bir tahta vermiş oğluna. Arkadaşları ile tartışıp kavga ettiği zaman her sefer bu tahtaya bir çivi çak. Genç arkadaşlarıyla kavga etmiş ve birinci gün tahtaya 30 çivi çakmış. Sonraki zamanlarda arkadaşları ile iyi geçinmeye çalışmış ve her geçen gün daha az çivi çakmış. Bir gün gelmiş ki hiç çivi çakmamış. Babası onu yeniden tahtanın önüne götürmüş ve şöyle demiş. Bugünden başlayarak tartışmayıp kavga etmediğin her gün için tahtadan bir çivi sökeceksin. Günden sonra bir gün gelmiş ki tahtadaki her çivi çıkarılmış. Babası oğluna aferin, arkadaşlarına iyi geçiniyorsun. Bütün çivileri tahtadan söktün ama tahtada artık çok delik var. Eskisi gibi olmayacak. Her delik arkadaşlarınla kavga ettiğin zaman söylediğin kötü sözlerdir. Arkadaşların seni affetse de izleri hep kalacak ve bu delikler kapanmayacak. Güzel metinde değil mi? Evet, kişi başkalarının hissettiğini hissetmeli ki huzur bulsun. Empatiyle ilgili değildi burada. Evet, yani insanın dikkatli olmasıyla alakalı bir durumdu. Yapılan davranışlar geri alınamayacağı için dikkatli davranmak. Evet, yani davranışlar ve sözler geri alınamıyor maalesef. Dikkatli davranmak gerekir. Buna ulaşabiliriz asıl anlatılmak istenen olarak. Devam edelim bakalım. Kişinin, yani B gözüküyor ama kişinin kendine güveni o kadar önemlidir ki kendine güvenle alakalı bir durum yoktu. Güvenseydi o zaman tamam, yani kavga edeyim, çivi falan çakmayalım, sökmeyelim. <clears throat> Yardımlaşmanın önemini kavrayan biri, yani yardımlaşma derken hani burada bir yardımlaşmayla alakalı bir vurgu yoktu. Kötü ve zor durumlarda insanların yardımına koş gibi bir öğreti yoktu. Fedakarlık yapan kişi bunun karşılığını mutlaka görür. Yani bak sen fedakarlık yaptın, arkadaşların da sana koştu gibi böyle bir durum yok. Dolayısıyla cevap ne? Cevap Bursa, cevap B. Evet, tematik deneme 1 ve soru 15. İkinci ünitede bu parçada numaralı cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır diyor. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi piramidi, bireylerin motivasyonlarını anlamak için geliştirilen ve 5 katmandan oluşan bir teori. Eyvallah, Maslow'un teorisinden bahsediyor. Bakalım girdi. Bu piramidin, aynı piramitten bahsediyor. Alt katmanında temel fizyolojik ihtiyaçlar yer alır. Yiyecek, su, barınma, uyku.
İnsan bu ihtiyaçlarını dediğine göre hani yiyecek, su, barınma vesaire tatmin etmeden daha yüksek ihtiyaçlara yönelemez. Tamam, süper. İnsanların ihtiyaçları karşılamaya yönelik seçilen davranışlar rasyonel bir modelle tam olarak açıklanamaz. Şimdi buradaki hani davranışların açıklanamamasıyla alakalı bir durum olduğuna göre yani burası biraz değişik değil mi? Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisiyle alakası yoktu. Sonra buradan şu anlaşılır. Bireylerin daha üst düzey ihtiyaçları, gene ihtiyaçlardan bahsediyor. Karşılamaları temel ihtiyaçların istikrarlı bir şekilde giderilmesine bağlıdır diyor. Dolayısıyla sevgili arkadaşım karnın doymamış 100 bin liralık ayakkabı almışsın olmaz diyor. Efendim dolayısıyla 4 yani cevap Denizli. Cevap D. Evet, tematik deneme 1 ve 2. ünitede 16. sorudayız. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur şeklinde bir soru kökü. Gustav Mahler 20. yüzyılın en önemli orkestra bestecilerinden biri olarak çağdaş müziğin temel taşlarından birini oluşturur. Senfonileri ve eserleriyle tanınan Mahler, müzikte duygusal derinliği ve geniş tematik yelpazeyi ustaca bir araya getirmiştir. Senfonik yapılarındaki yenilikler ona özgün bir stil kazandırmış, eserleri günümüz konser programlarının vazgeçilmez parçaları haline gelmiştir. Titan, Yeniden Diriliş, Trajik gibi eserler günümüzde çok talep görmektedir. Mahler'in müziği insan deneyimlerinin karmaşıklığını ve doğanın güzelliklerini işleyerek dinleyiciye derin bir etki bırakır. Onun müziği dinleyenleri vakum gibi içine çeker. Vakum gibi içine çekiyorsa benzetme var. Efendim başkalarıyla bir kıyaslama yaptı değil mi? Ve onun müziği yani diğerlerine göre bir karşılaştırıldı. Yani benzetme yaparken bir kıyas da vardı. Öznellik, benzetme yapıyorsanız burada da bir öznellik de var. Vakum gibi içine çekmek bir öznellik. Örnekler Titan, Yeniden Diriliş, Trajik gibi eserler bunlar birer örnekti. Tartışmacı anlatım iyidir kötüdür böyle iddia ediyorum. Bu iddiayı çürütüyorum gibi bir şey yoktu. O yüzden cevap ne? Cevap Bursa. Cevap B. Tematik deneme 1 ve soru 17. Bu parçada Ebru sanatı ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Ebru sanatı renklerin yoğunlaştırılmış bir sıvı üzerinde dans edercesine birleşmesi, kaynaşması ve sürekli değişim göstermesiyle bilinir. Bu sanat sanatçıyı Ebru teknesinin başında kaosları ve gizemleri aşmaya davet eden, akıcı, dinamik ve sınırsız teknikler sunan bir kağıt boyama sanatıdır. Ebru sanatı tezhip ve hat gibi geleneksel sanatlarla kitap süslemelerinde kullanılırken günümüzde tek başına sergilenen bir sanat dalı haline gelmiştir. İnsanı fiziksel olarak dinlendirdiğine böyle oluyor olabilir ama metinde bahsetmiyordu. Bireyleri geleneklere bağladığına, yani bizim geleneksel kültürümüze böyle dolayısıyla bunu yaparsak geleneklere bağlanırız falan öyle demedi. Eşsiz bir sanat üretimi olduğuna, hani çok eşlidir, eşsizdir o konuda bir şey söylemedi. Ve sabır gerektiren, evet sabır gerektirir doğru Ebru ama burada söylemedi. Uygulanan yöntemlerin, evet şimdi burada demişti.
Tek başına sergilenen sanat haline sınırsız teknik. Bak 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 şu tam ortada süper. Cevap ne? Cevap Edirne. Cevap E işte bu. Tematik deneme 1 ve 2. ünitede tabii ki 18. soru bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar diyor. Özgürlük bir ütopya değildir, öyle de görülmemelidir. Bu iki kavramı da kayıp bir şeye işaret eder. Ancak özgürlük insanın kendini seçtiği, değiştirdiği ve yeniden inşa edebildiği bir vasatı önceler diyor, ortalamayı önceler. Özgürlükten bahsettiğine göre 1, 2 benzer konular ve aynı konuyu destekleyen cümleler. Dolayısıyla ikinci paragrafa başlamamıza gerek yok henüz. Özgür birey, bireye geldi bak şimdi. Özgürlük nedir tanımlarken özgür birey kendi seçimlerini kendi yapan, seçimlerin sonucuna katlanmayı bilen kişidir. Kişi yalnızca seçim yaparak değil, aynı zamanda bu seçimlerin getirdiği sorumlulukları alarak anlam kazanır. Kendi kararlarını alabilen birey bu süreçte hatalar yapsa da bu hatalardan ders çıkarak gelişir ve olgunlaşır. Birey, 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 birey ve dolayısıyla cevap 3, cevap C, işte bu. Konu değişti. Tematik deneme ikinci ünitede test 1, tematik deneme 1 ve soru 19. Birleşik sözcüklerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık vardır diyor. Bir zamanlar Orta Asya'nın stepleri ana yurt. Ana yurt ayrı yazılır sevgili arkadaşım. Anayasa bitişik yazılıyordu ama. Heykeltıraş arada ı olacaktı ve bitişik yazılıyordu. Doğru. Eloğlu yabancı demek. Yani yeni bir anlam var. Damat adayına eloğlu denmesi, yabancı denmesi toplumun yozlaştığının göstergesidir. Evet, biz de bir damadız yani. <laughs> Dolayısıyla canım arkadaşım C gözüküyor. Güler yüz ayrı yazılır efendim. Yani rüzgar gülü bir nesne bakınız almayı düşünmüşler bir de hediye olarak. Dolayısıyla doğru cevap de cevap Ceyhan. Cevap C. Evet, tematik deneme ikinci ünitede 1 ve soruda 20. Bu parçada numaralanmış yerlerden hangisine diğerlerinden farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? Tur şirketi ile Ege bölgesinin doğa harikalarından birine gidiyoruz. Nereye gidecekler acaba? Açıklama yapsın. 2 nokta. Eşen Çayı'nın kolu olan Karaçay'ın oluşturduğu ve 6 Haziran 1996 tarihinde koruma alınan Saklıkent Milli Parkı nokta. Saklıkent Milli Parkı kireç taşı kütlelerinden oluşan bir arazi üzerindedir, cümle bitti nokta. Suyun kolayca aşındırabileceği kalkerli arazide fay çatlaklarının da yardımıyla sarp ve derin bir kanyon oluşmuş nokta. Kanyonun keşfi çok yakın bir tarihte rastlantı sonucu oluşmuş nokta. Cevap D, cevap 1, cevap Ankara, cevap A, işte bu.